O konuk dışarıdan değil baba ocağının baba ocağının içinden Memleket Partisi Genel Başkanımız Muharrem İnce aramıza hoş geldiniz diyorum. Memleket Partisi'nin genel başkanı ocağımızın evladı Muharrem İnce sizleri sevgiyle saygıyla selamlıyor. İlginize sevginize teşekkür ediyor sevgili İstanbullular. Nasılsınız iyi misiniz? Bu medya düzenine karşı önce telefonlarınızı çıkarın. Hepinizi canlı yayına davet ediyorum telefonlardan. Önce telefonlardan. Yedi yıl önce bu belediyeyi bir Karadeniz uşağı aldı. Beğenmedi Tayyip Bey. Olmaz dedi, bir daha yarışacağız dedi. 13 bin farklı almıştı iptal ettirdi. Bir milyon fark aldı bu sefer. Bu Karadeniz uşağı aradan beş sene geçti. Bir daha oldu belediyeyi. Baktı ki sandıkta yenemiyor, mahkemede yenmeye kalktı. Şimdi ben size... Ben size Nazım Hikmet'in büyük ustanın Kuvayi Milliye destanında Karadeniz uşaklarını nasıl tanımladığını anlatayım. Şöyle diyor büyük usta, dümende ve baş hattında uzun eri burunlu insanlar vardı ki onlar konuşmayı şevhetle seven insanlardı ki sırtı lacivert hamsilerin ve Musur Ekmeği'nin zaferi için hiçbir şeyden hiçbir şey beklemeksizin bir şarkı söyler gibi ölebilirdiler diyor. Yazar ya aslında bir meslek grubuna daha çok yakışır bu. Cumhuriyetin savcısı doğrudur ama Cumhuriyetin öğretmeni. Ben Cumhuriyetin öğretmeni olarak buradayım. Atatürk diyor ki Kurtuluş Savaşından sonra asıl savaş şimdi başlıyor. Cehaletle savaş diyor, cehaletle savaş. Onun için buradayım. Bu ülkenin üç büyük sorunu vardır. Birisi cehalet, öbürü ihanet, öbürü adalettir. Bu üçüdür. Şimdi gençler, evlatlarım, öğrencilerim size sesleniyorum. Demokratik hakkınızı sonuna kadar kullanın. Direnin, yürüyün, slogan atın, şarkı söyleyin, protesto edin. Ama kaldırım taşlarını sökmeyin. Şiddet uygulamayın. Maskeye gerek yok. Sizin yüzünüz kara değil ki. Yüzü kara olanlar maske taksın. Sizin yüzünüz ak. Sizin yüzünüz ak. Onların adı ak. Adının ak olması önemli değil. Alnının ak olması önemli. Alnının. Sizi mizah yapmaya davet ediyorum. Bunlarla makara yapmaya davet ediyorum. Polisler, sevgili kardeşlerim, jandarmalar, size sesleniyorum. Yahu arkadaşlar, arkadaşlar, bakın orada sopayla vuruşan birisi emin olun ki onu oraya Tayyip göndermiştir. Emin olun. Bakın eğer birisi provoke ediyorsa orada provoke ediyorsa bilin ki o mitin işidir işidir, AKP'nin işidir. Sevgili kardeşlerim, öğrencilerim, evlatlarım bakın polislere, jandarmaya sesleniyorum. Ya arkadaşlar polis kardeşlerim sizin evladınız yok mu? Sizin çocuklarınız başka şehirlerde okumuyor mu? Utanmıyor musunuz onlara öyle gaz sıkmaya? Polis kardeşlerim siz Erdoğan'ın polisi değilsiniz. Devletin polisisiniz, devletin. Biz sizin yanınızdayız. Ama kusura bakmayın. Vandan giriyor Afgan. Çanakkale'ye kadar geliyor. Sınırlarımız kevgire dönmüş. Türkiye'nin sınırları kevgire dönmüş. Yol geçen hanına dönmüş. Bunları kimse konuşmuyor ama gariban çocuklara gelip burada onları jopluyorsunuz. Eğer çok gaz meraklısıysanız, çok jop meraklısıysanız yasa dışı kaçakları yakalayın, teröristleri yakalayın. Biz bugün burada biz bugün burada gençlerimizle sohbet etmeye geldik. Gönlünde kardeşlik duygusunu paylaşanlara, tohumu çiçeğe dönüştürenlere, çocuğuna harçlık veremeyen babalara, İstanbul'da yaşayıp da denizi görmeyen çocuklara selam vermeye geldik hep birlikte nasırlı elleriyle üretim yapanlara, gece yatağına aç giren çocuklara merhaba demeye, onların derdine derman olmaya geldik. Biz bugün buraya boyun eğmeyenlere, dik duranlara, itaat değil, itiraz edenlere selam vermeye geldik. Şehitlerin bayrağını devralanlara geldik. Alın teri dökeyip Alın teri döküp çocuğuna mama alan babaları selamlamaya geldik. Biz bugün buraya haram yemeyenlerle dertleşmeye geldik. Biz bugün buraya horlanan, şiddet gören, sokakta öldürülen kadınlarımızı selamlamaya geldik. Biz bu meydanda toplananlar biz susmayanlarız. Biz direnenleriz. Biz eğilmeyen başız. Biz susmayan diliz. Biz hepimiz biz bükülmeyen bireyiz. Biz hepimiz Ekrem İmamoğlu'yuz. Biz gücümüzü Anadolu'nun bu toprakların en devrimcisi Gazi Mustafa Kemal'in bir çift mavi gözünden alıyoruz. Biz isyanı biliriz. Biz isyanı Şeyh Bedrettin'den öğrendik. Biz kula kulluk yapmamayı Pir Sultan'dan öğrendik. Bir olmayı, iri olmayı Hacı Bektaşi Veli'den öğrendik. Biz Aşkı Yunus Emre'den sevdalanmayı Nazım Hikmet'ten öğrendik. Vatan demeyi Namık Kemal'den, korkma demeyi Mehmet Akif'ten öğrendik. Biz, biz sizleri buraya selamlarken, yedi tepeli şehrimin yedi renkli insanlarına, Ayasofya'sına, Süleymaniye'sine, Taksim'deki işçilerine, Gezi'deki direnişçilerine selam göndermeye geldik hep birlikte. Biz buradan İstanbul'u bizim yapan Fatih Sultan Mehmet'e de geldikleri gibi giderler diyen Gazi Mustafa Kemal'e de şükranlarımızı sunmaya geldik. Biz burada Yahya Kemal'in Aziz İstanbul'una Münir Nurettin Selçuk'un aşı yanına, Orhan Veli'nin sevdalarının şeftine, Nazım Hikmet'in Gülhane'deki ceviz ağaçlarına selam söylemeye geldik. Sol tarafa bir sağlık görevlisi gelebilir mi acaba? Biz hepimiz ya kazanacağız ya kazanacağız ya da hep birlikte yok olacağız. Yok olmayacağımıza göre hep birlikte kazanacağız. Umutlarımızı tazeleyeceğiz. Yaşama sevincini yeniden kuracağız. Özgürlüklerimize sahip çıkacağız. Ekrem İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu yargılanmasın demiyoruz. Biz Ekrem İmamoğlu yargılanabilir, bir sıkıntı yok. Adil olsun yeter ki, adil. Ama sen bakanlığına dezenfektan satan bakanını yargılamazken Ankara'yı, Ankara'yı parsel parsel satan Melik Gökçe'yi yargılamazsan sen oy hakkına sahip çıkacaksın. Oy kutsaldır. Milyonlarca insan ona oy vermiş. Keyfine göre iş yok. İntikam alamazsın. Yargıyı sopa olarak kullanamazsın. Yargılanmasın demiyoruz. Yargılansın elbet yargılamak değil, senin derdin intikam almak. Kimmiş? Gizli tanık varmış. Gizli tanık konuşuyor. Ben bir yerlerden duydum. Geçmişte bu gizli, gizli tanık, biliyorsunuz bu gizli tanık silahlı kuvvetleri mahkum yapmıştı. Recep Tayyip Erdoğan kendi geleceği için memleketi batırıyor. Recep Tayyip Erdoğan kendi geleceği için dolar yükseliyor, euro yükseliyor, borsa çöküyor. Erdoğan'ın derdi memleket değil, Erdoğan'ın derdi koltuğudur. Son bir şey söyleyeyim. Son bir şey söyleyeyim. Erdoğan yargılayacaksan eğer Belki, belki unutmuşsundur. <laughs> ben sana hatırlatayım. Bir. Gaz mı sıkıyorlar? Nerede gaz? Arkadaşlar. Bunların hayatı gaz zaten. Pazartesi gaz buluyorlar. Salı petrol buluyorlar. Çarşamba altın buluyorlar. Perşembe uzaya gidiyorlar. Cuma basın açıklaması yapıyorlar. Cumartesi pazar tatil yapıyorlar. Ne utanmaz adamlarsınız. Gaz buraya kadar geldi. Utanmaz gazcılar. Bana bak Erdoğan, eğer yargılamak istiyorsan Kuzey Irak'ta askerin başına çuval geçirip de susanları yargıla. Ergenekon Balyoz'daki insanları yargıla. Bu memleketin kozmik odasına girenleri yargıla. Mavi Marmara'ya sahip çıkmadın onu yargıla. Reza Zarrab'ın rüşvet verdiği bakanları yargıla. Birleşik Arap Emirlikleri terör devleti diyordun. Onunla konuşmaları yargıla. Raibi nasıl bıraktın? Onu yargıla. Trump'ın aptal adam demesine ses çıkaramamalı yargıla. Size şunu söyleyeyim. Son bir şey söyleyeyim. Bakın son bir yerel seçim yaşadık. Bu yerel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'nin genç bir genel başkanı birinci parti çıkardı CHP'yi. Şimdi önümüzde bir genel seçim ve cumhurbaşkanlığı seçimi var. Ben de Yıllarca CHP'ye 42 yıl hizmet etmiş bir abiniz, kardeşiniz olarak önümüzdeki seçimde bu genç genel başkanın yeniden yerel seçimde olduğu gibi birinci çıkması için var gücümle çalışacağım. Söz veriyorum. <laughs> Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki cumhurbaşkanı adayı var. Birisi Sayın Kılıçdaroğlu, birisi ben. Yani ikimiz de kaybetmiş cumhurbaşkanı adaylarıyız. Şimdi bize düşen görev CHP'nin yeni cumhurbaşkanı adayının koluna girip onun elini kaldırmaktır. Ben kendi adıma bunu yapacağım, söz veriyorum. <laughs> Unutmayınız. Unutmayınız bir çivi bir nalı, bir nal bir atı, bir at bir yiğidi, bir yiğit memleketi kurtarır. Evet Sayın Genel Başkanımızla birlikte sizlere bir selamlayıp aranızdan ayrılmak istiyorum. Sağlık görevlisi. Sağlık görevlisi il başkanımızın gösterdiği yere. Evet. Genel başkanımıza bir kocaman alkış alalım.